Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Zili de aktif hale getirseniz attığım videolarda anda haberdar olursunuz arkadaşlar. Ben bugün sizlere hazırladığım modele ben üç renk seçtim. Çimenli yeşil yaptım ve motiflerini de şeker pembesi ile kahverengi seçtim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız arkadaşlar. Ve ben çimenli yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden veya zeminden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz. Kullandığım tığım da yirmi bir numara arkadaşlar. Sizin eliniz yirmi veya yirmi ikiye yatkınsa onunla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum. Bu arada telefonum odaklanmadı bir an. Evet arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağımız modele geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra üç tane zincir çekerek sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapatacağım. Daha önce ben ilerlemiştim. İki kez ilerleyeceğim arkadaşlar. üç zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. üç zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. Şimdi yedi tane zincir çekiyorum arkadaşlar. yedi tane zincir yuvayı oluşturacak. Modeli ters çevirdim ve sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektikten sonra modeli ön yüze çevirdim. Modelde bir yaprağımız var arkadaşlar. Öncelikle yaprağını anlatacağım. Bir kez doladım ve giriş yaptım. iki ve iki çekerek ikili trabzan yaptıktan sonra beş tane zincir çekiyorum. İkili trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım ve bir zincir çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Yeniden beş zincir çekiyorum ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve bir zincir çektim, iki kez doladım. Giriş yaptım, iki, iki ve iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Yeniden beş zincir çekiyorum. Trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım ve bir zincir. Şimdi iki kez doluyorum arkadaşlar, arkadaşlar ve giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki, sonra iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ardından beş zincir arkadaşlar ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan bir zincir, iki kez doladım ve giriş yaptım. Yine önce bir, sonra iki ve sonra iki, sonra iki çekerek yine dörtlü trabzan yaptım.
Tekrardan beş zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra son yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum. İpimi alıp çekip kapatıyorum. Sık iğne işlemiyle devam ediyorum. yedi tane sık iğne dolgusu yapacağım buraya. İlkini yaptım ve bu iki oldu. üç, dört, beş, altı ve bu yedi oldu. yedi tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yaprağını yapmış oldum arkadaşlar. Ve şimdi beş tane zincir çekiyorum. üç kez doluyorum arkadaşlar. üç kez doladıktan sonra yeniden yuvaya giriş yaptım ve iki, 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 iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ardından altı tane zincir çekiyorum. Ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan beş zincir ve yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Bir tane daha böyle yapacağım arkadaşlar. Önce beş zincir çekiyorum. Ardından üç kez doladım. Yuvaya giriş yaptım. İkişer çekerek dörtlü trabzan yaptım. Şimdi altı zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra beş zincir ve giriş yaptım yuvaya. Sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi üç tane zincir çekerek tığlamada ilerleyeceğim. Hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapatıyorum. üç zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. İki motifin arasına herhangi bir şey yerleştirmedim arkadaşlar. Sadece üç zincir çekerek ilerledim. Şu kadar yeterli. Şöyle göstereyim. Çimenin yapım aşaması bu kadar. Şimdi motif aşamasına geçeceğim. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım. Ve iki tane yuva oluşturmuştum arkadaşlar. Hemen ilkine giriş yapıyorum. İpimi öncelikle yuvaya sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir. Yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden yedi tane zincir. Yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan yedi tane zincir. Yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. beş tane böyle yapacağım arkadaşlar. üç tane yapmış oldum. Şu anda dördüncüde devam ediyorum.
Ve bu beşinci. beş tane yaptıktan sonra ara geçişte dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört zincir ve ikinci yuvaya giriş yapıyorum sık iğne ile. Buraya da üç tane beş zincirden oluşan pırpır yapacağım. Giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. beş zincir çekip sık iğne işlemiyle bağlıyorum. Ve bu üçüncü oldu. Ardından bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Motifimiz iki aşamadan oluşuyor. Bu ilk aşamasıydı arkadaşlar. Şimdi son aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum ve şöyle yedi tane zincir çekerek beş tane pırpır yapmıştım arkadaşlar. Hemen ilkinin sağından yuvaya giriş yapıyorum. Ve ipimi sabitledikten sonra dört tane zincir çekiyorum. Ve yedi zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Tepesine sık iğne ile bağladım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen sık iğneye giriş yapıyorum arkadaşlar. beş zinciri sık iğne ile bağladıktan sonra tekrardan dört zincir ve iki pırpırın arasından yuvaya giriş yapıyorum. Ve çok sıkmadan sık iğne işlemiyle bağladım. Tekrardan dört zincir çekiyorum ve yedi zincirden oluşan bölüme giriş yapıp yine tepeye sık iğne ile kapattım. Tekrardan beş zincir çekip sık iğneye giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve beş zinciri sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra dört zincir çekerek yine iki pırpırın arasından giriş yapıyorum yuvaya. Ve çok sıkmadan sık iğne işlemiyle bağladım. Tümüne aynı işlemi uygulayacağım arkadaşlar. Tekrardan dört zincir çekerek devam ediyorum. Bugünkü modelimiz de böyle çıtı pıtı bir model. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Ve herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim.
Ve bu sonuncu arkadaşlar yine aynı işlemle devam ediyorum. Son olarak tekrardan dört zincir çekiyorum ve yuvaya giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra bir ve iki zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Modelimizin motif aşaması da bu kadar. Şöyle şunu tersten hemen yakacağım. Bugünkü modelimiz bu kadar. Şöyle elimle düzeltip göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz bu kadar. Bugün sizlere bu modeli seçtim ve modelimize bu renkleri seçtim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Ve düz yazmaya da yapmak istiyorsanız yine aynı şekilde arkadaşlar, yine sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayıp yapabileceğinizi düşündüğüm çıtı pıtı bir model oldu arkadaşlar ve sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Evet arkadaşlar, şöyle de göstereyim. Modelimiz gerçekten çıtı pıtı bir model oldu. Gördüğünüz gibi hem kolay hem çıtı pıtı bir model. Bir de şöyle göstereyim. Evet, telefonum sanki odaklanmıyor bu arada. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlatımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.